Şimdi bir sağlık haberiyle devam edelim. Özellikle hamile kalan ya da hamile kalmayı düşünen bayanları ilgilendiren bir haber. Hamilelik döneminde evcil hayvanlar tehlikeli olabiliyor. Uzmanlar da bu konuda uyarıyor. Çünkü düşüğe bile neden olabiliyormuş. İşte ayrıntıları.
Bu parazit hem anneyi hem bebeği tehdit eden bir sorun.
Üstelik uzmanlara göre hamilelikte ard arda yaşanan düşüklerin ve ölü doğumların en büyük sebebi de bu parazit. Parazitin adı toksoplazma. Sadece tüylü hayvanlarda bulunuyor. Normal şartlarda insanın bağışıklık sistemini kuvvetlendirirken hamilelikte etkileri terse dönüyor ve ölümcül oluyor.
Ölü doğuma e, sebep olabilir, düşüğe sebep olabilir veya e, bebekte beyin hasarı yaratabilir.
Toksoplazma, kedi, köpek, kuş gibi hayvanların bünyesinde bulunan insan dostu bir parazit. İnsanın bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor, hastalıklara karşı koruyor. Ancak hamilelik sırasında vücutta farklı etki gösteriyor. Parazit, kadınların bağışıklık sistemini öylesine güçlendiriyor ki vücut bebeği bir fazlalık olarak görüp atmaya çalışıyor. İşte bu nedenle uzmanlar hamilelik sırasında tüylü hayvanlardan uzak durulmasını tavsiye ediyor. Ama sadece hayvandan uzak durmak yetmez. Sonuç olarak bu kediler, köpekler ve kuşlar insandan başka birçok şeyle de temas kuruyor.
Meyve sebzelerin iyi yıkanması, iyi temizlenmesi, e, meyve sebzeleri kullandığımız işte e, bıçakların e, veya tahtaların iyi temizlenmesi, ellerimizi iyi yıkamamız son derece önemli.